Sevgili seyirciler, Kurban Bayramı yaklaşıyor. Dünyanın dört bir yanında bu bayramda da kendilerine uzanacak ellerin yolunu gözleyen milyonlarca insan var. Time to Help Derneği bu organizasyonları başarıyla yerine getiriyor. Kurban Bayramı'nı ve kurban organizasyonlarını konuşacağız. Time to Help Derneği Genel Müdürü Cengiz Bayram bugün konuğumuz. Cengiz Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kemal Bey, teşekkür ederim.
Evet, bir kurban daha geldi, bizi yakaladı. Çok şükür. Allah'a binlerce hamdolsun ki bayramdan bayrama hiç olmazsa buluşuyoruz, görüşüyoruz ve bayramlaşıyoruz.
Evet, yani inşallah bu görüşmeler daha sık olur.
İnşallah, inşallah. Şimdi Time to Help'in organizasyonlarını konuşacağız ama ondan önce, yani kurban organizasyonlarından önce genel bir çatı sizden dinlemek istiyoruz. Time to Help bugüne kadar neler yaptı, hangi faaliyetlerde bulunuyor ve hedeflerinde ne var? Kısaca bununla başlayalım, sonra kurbana geçelim.
Evet. Time to Help 2006 yılında kuruldu Almanya'nın Offenbach şehrinde. Kuruluş gayesi insani yardım, yani muhtaç durumda olan insanlara, imkanı olan insanların yardım elini ulaştırabilmek. O zamanlar sadece Kurban ve Ramazan organizasyonları vardı 2006'lı yıllardan sonra 12'ye kadar. Daha sonraki yıllarda farklı alanlarda da faaliyet göstermeye başladık. Yani su kuyuları gibi, katarakt ameliyatları gibi, işte son 5-6 senedir muhacir yardımları gibi alanlarda da faaliyet göstermeye başladık. Yani imkan bulduğumuz her yerde ve ihtiyacın olduğu her yerde imkanı olanların yardımını ulaştırmaya çalışıyoruz. Aracıyız aslında. Öyle ifade edebiliriz.
Evet, Hedefleriniz büyük. İnşallah bu büyük hedefleri takipçileriniz, seyircileriniz, beraber yürüdüğünüz yardımseverlerle birlikte gerçekleştireceksiniz. Şimdi vakit darlığından hemen kurbana dönmek istiyorum. Kurban için özel bir çalışmanız var mı?
Evet, tabii ki. Her sene olduğu gibi bu sene de yine başta Afrika olmak üzere dünyanın diğer bölgelerinden 20 kadar ülkede kurban organizasyonu yapıyoruz. Yereldeki partner kuruluşlarla birlikte çalışıyoruz. Bu bizim için çok önemli çünkü bu kuruluşlar onlarca senedir orada faaliyet gösteriyorlar ve yani mesela kurban organizasyonunda hayvanların nereden satın alınabileceğini, çiftliklerin nerede olduğunu en iyi onlar biliyor. Kilometrelerce şimdi konuşuyoruz mesela arkadaşlarla, yüzlerce kilometre yol kat ediyorlar. Çiftlik çiftlik gezip hayvanları toparlıyorlar mesela. Ve yine aynı şekilde toparlamak yetmiyor. Bunları gerçekten ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak lazım. Nereden bileceğiz biz buradan kim gerçekten ihtiyaç sahibi? Onlar yıllardan beri orada oldukları için mahalle mahalle, köy köy, bölge bölge biliyorlar yani.
Kimin ihtiyaç duyduğunu bölgeleri biliyorlar. Dolayısıyla bu partnerlerimizle de inşallah bu sene 20 kadar ülkede kurban organizasyonunu gerçekleştireceğiz Allah'ın izniyle.
Partnerleriniz yıllardır bu işi yapan güvenilir ortaklar, sizin defalarca çalıştığınız dernekler, kurum ve kuruluşlar.
Tabii ki onlar da yardım kuruluşları, Afrika'da ve diğer Asya ülkelerinde ki yardım kuruluşları ve bu alanda uzman kuruluşlar, uzman kişilerle birlikte çalışıyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla güven içerisinde rahatlıkla çalışıyoruz.
Organizasyon yapacağınız ülkelerden birine ya da birkaçına gönüllülerinizle birlikte gitmeyi düşünüyor musunuz ya da gidecek olan gönüllüleriniz var mı oradaki organizasyonlara yardım için?
Evet, yani bu konuda Almanya'daki bağışçılarımıza ve gönüllülerimize gerçekten çok teşekkür etmek lazım.
Hı hı.
Her sene sayıları giderek artıyor. Bu sene de yani yüzleri geçiyor. Yani 200'lere yaklaşan bir rakam var. Hemen hemen her ülkeye gitmek isteyen gönüllülerimiz, oradaki dağıtım faaliyetine bizzat katılmak isteyen gönüllülerimiz var.
Hı hı.
Benim için bu sene fırsat olmadı ama inşallah dua ederseniz bundan sonraki organizasyonlara katılabilirim.
İnşallah. Bu sene 20 farklı ülkede yapacağız dediniz. Daha çok Afrika mı? Başka hangi kıtalarda ülkeler bunlar?
Evet, yani şöyle Afrika'nın kendine has bir özelliği var. Yani mağduriyet noktasında.
Hı hı.
Oradaki mağduriyetler tabiri caizse kronikleşmiş. Yani krizleri bizler de biliyoruz. Sıkıştığımız dönemler oluyor. Birkaç sene sonra rahatlayacağız oluyor vesaire. Ama orada öyle değil yani. Orada bir umut yok gelecekle alakalı.
Hı hı.
Yani gerçekten kronikleşmiş bir mahrumiyet var. Ve insanların özellikle gıda noktasında, işte su bulma noktasında ciddi sıkıntıları var. Yani işte yetersiz beslenmenin getirdiği hastalıklar var, ölen insanlar, ölen çocuklar var. Dolayısıyla Afrika'ya ayrı bir gözle bakıyoruz ama aynı şekilde Asya'da, Pakistan'da da, Filipinler'de de yine faaliyetlerimiz olacak. Yemen'de de aynı şekilde bu sene faaliyetlerimiz olacak.
Peki Time to Help'in belirlediği bir kurban rakamı var mı? Bütçeniz nasıl bu konuda?
Evet, yıllardan beri bizim bütçemiz değişmedi. Belki hani bu sene değişir düşüncesini taşıyorduk ama son kertede yönetimdeki abilerimiz bölgeden almış olduğumuz feedback 120 Euro'nun kalması noktasında enflasyonun yükselmiş olmasına rağmen fedakarlığımızı daha fazla artıralım ama rakamı artırmayalım çünkü ihtiyaç çok, daha fazla kurban toparlama imkanı olur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Belki insanlar nafile kesmeye daha çok teşvik edilirler bu vesileyle diye 120 euro belirledik kurban fiyatımızı.
Hı hı.
Şöyle bir endişe oluyor bazen, bu konuda garantiniz vardır. Hani kurban paraları işte kuyu açılmada kullanılabilir, okul yapımında kullanılabilir, yine hayırda kullanılabilir ama kurban kesiminin dışında bir yerde de kullanılabilir. Siz bu konuda nasıl garanti veriyorsunuz? Takipçileriniz ve gönüllülerinizin gönlünü nasıl ferahlatıyorsunuz?
Yok, bu kesinlikle mümkün değil. Çünkü yani içinde bulunduğumuz ülkenin dernekler mevzuatına göre şartlı bağış alıyorsunuz. Yani kurban şartlı bir bağış. İnsanlar kurban kesilsin diye gönderiyor. Bunu siz artan miktarı veyahut da vazgeçtik biz burada kullanmayalım, okul yapalım, işte çeşme yapalım, katarak ameliyat yapalım, öyle olmuyor.
Hı hı.
Ne kadar aldıysanız onu şeyde kullanmak zorundasınız. Yani o bağışta kullanmak zorundasınız. Dolayısıyla biz geçen senelerde de benzer sorular gelmişti. Hatta hikmet.net sayfasından değerli editörlerle de yapmış olduğumuz görüşmede onlar da bir makale yayınlamışlardı.
Hı hı.
Yani biz kurbanla alakalı gelen bütün miktarı zaten kurban için kullanıyoruz yani. Bunu teftişte saklamak mümkün değil. Yani maliyeden insanlar gelip teftiş ettiklerinde görecekler ve siz kurban için geleni burada kullanmamışsınız diyecekler.
Hı hı.
Time to Help 17. senesine girdi. Yani bugün anlatırken 17 yıllık tecrübe ve güvenle diye kendimizi ediyoruz.
Evet.
17 yıl ayakta kalamazdık biz böyle yapmamış olsaydık.
Peki Time to Help Almanya merkezli, biraz önce ifade ettiğiniz gibi ama dünyanın farklı bölgelerinden de bağış alıyor musunuz? Yoksa bağış konusunda bir coğrafya sınırınız var mı?
Yok, yani dünyanın her tarafından bağış alabiliriz. Dediğimiz gibi biz bir yardım derneğiyiz ama Avrupa'nın birçok ülkesinde zaten Time to Help derneklerimiz var. Yani kardeş kuruluşlarımız, onlar kendi yönetimleri var, kendi başlarına karar alma yetkisine sahipler. Ama tabii kardeş kuruluşlarımız. Dolayısıyla Avrupa'daki bütün bağışçılarımız kendi ülkelerindeki Time to Help'lere bağış yapıyorlar. Fakat bazen Orta Asya ülkelerinden, Amerika'dan, Güney Amerika ülkelerinden oradaki bizi bilen bağışçılarımızdan bağış aldığımız oluyor. Sevindiriyor tabii bu bizi.
Geçen seneki hedeflerinizle bu seneki hedeflerinizde bir farklılık oluştu mu?
Yani hedefimiz zaten aynı. Olabildiği kadar çok yardımı, olabildiği kadar çok muhtaç insana ulaştırabilmek. Tabii ekonomik sıkıntı, Ukrayna Savaşı, bütün bu sıkıntılar nasıl etkileyecek? Hani bunu açıkçası çok iyi bilemiyoruz. Ümidimiz geçen seneki hedefimizi geçeriz. Geçen sene yaklaşık 4900 civarında bir büyükbaş kurban kestirmiştik. Yaklaşık 120 bin aileye ulaşabilmiştik. Yani inşallah bu sene bunu geçeriz. Bağışçılarımızın cömertliği sayesinde, bağışçılarımızın vacibin yanına bir de nafile ekleyeyim, o insanların çok ihtiyacı var demeleri sayesinde bu hedefe ulaşacağız inşallah.
İnşallah. Şimdi kurbanın bir ibadet bölümü var. Bunu ilahiyatçılarla konuşuyoruz ama sizin yaptığınız hem ibadet hem de sosyal barışa katkı. Nasıl örnekler gördünüz? Yani Afrika'ya siz kurban yardımına gidiyorsunuz. Tanımadığınız, dillerini bilmediğiniz o insanlar için kurbanlar kesiliyor. Din, dil, ırk ayrımı yapmaksızın evlerin, hanelerin kapısını çalıyorsunuz. Bunun insanlığa geri dönüşü nasıl oluyor? Dünya barışına katkısı nasıl oluyor? Sosyal barışa katkısı nasıl oluyor? Bu konuda örnekleriniz var mı?
Yani oradaki arkadaşlarımızın anlattıklarından bahsedebiliriz. Kısa bir süre önce iç savaş yaşamış mesela toplumlar veya bölgeler oluyor.
Olur.
Orada bizim partner kuruluşlarımızın yine bizim göndermiş olduğumuz işte Ramazan yardımları veyahut da kurban bağışları sayesinde herkese o yardımı dağıtıyorlar. Mesela bazı yerlerde kilise yetkilileriyle cami yetkilileri bir araya geliyor. Bizim arkadaşlarımızla birlikte mahalle mahalle geziyorlar.
Hı hı.
Kiliselerde muhtaç insanlara dağıtım yapılıyor. Camilerde muhtaç insanlara dağıtım yapılıyor. Arkadaşlarımız yani bu kurban bağışlarının özellikle topluma sağladığı barış noktasında çok memnunlar ve hani bağışların azalmasını istemiyorlar. Hani bazen rakamları değiştirebiliyorsunuz. Daha çok fazla olsun diyorlar. Buradaki insanlar bekliyor diyorlar yani. Dolayısıyla yani toplum barışına büyük bir faydası oluyor kurban bağışlarının.
Evet. Yani insanoğlunun en büyük üç düşmanından birisiydi. İşte fakirlik, eğitimsizlik, cahillik ve işte tefrika diyor asrın söz sahibi. Siz fakirlikten kaynaklanan ızdırapları ortadan kaldırmak için bir yolculuk yapıyorsunuz. Bunun da doğal olarak medeniyete katkısı olacak, doğal olarak sosyal barışa katkısı olacak. 120 euro bu senede değişmedi ve 20 farklı ülkede kesim yapacaksınız. Geçen sene 120 bin aileye dağıtım yaptınız. Bu sene bunu aşmayı hedefliyorsunuz. Buradan bağışçılarımıza sesleniyoruz.
İnşallah.
Ha gayret, bir kez daha.
Evet. Bağışçılarımıza şöyle yani hani Allah'a şükürler olsun Avrupa'da yaşıyoruz ve gerçekten hani 120 euro bizi çok sarsmıyor. Yani Vacibin yanına bir nafile daha ekleyebilirler. Ben hani tavsiye ediyorum, rica ediyorum. Bir nafile ekleyebilirler. Veyahut da bir aile içerisinde kaç çocuğumuz varsa onlar için kan akıtma, onlar için hani kurban kestirme, İnşallah kurban Allah'a kurbiyettir, yakınlaşmaktır diyor büyüklerimiz. Yani bu sayede çocuklarımızı, ailemizi koruma noktasında olabildiği kadar çok nafileye yönelebilirler bağışçılarımız. Yani bu sene ihtiyaç daha çok.
Peki.
Biz buradan ricamızı yeniliyoruz inşallah.
Nereden ulaşacaklar size? Hangi yolla 120 euro bağış yapacaklar? Bir de onu söyleyin.
Yani bizim sayfamız zaten timetohelp.eu sayfası, akılda kalıcı, basit. Oraya girdikleri anda o sayfa yönlendiriyor zaten. O şekilde ulaşabilirler. Bölgede temsilci arkadaşlarımız var. Yani mutlaka hani sorsalar, soruştursalar ulaşabilirler. O şekilde ulaşırlar. PayPal hesabımız var, banka hesabımız var. Yeter ki ulaşmak istesinler. Çok rahatlıkla ulaşırlar yani.
İnşallah onlar ulaşırlar. Onlar sizin açtığınız bu hayır yolculuğunda size omuz verirler, destek olurlar, birlikte yürümüş olursunuz. Dilerim hedefimizi geçeriz, hedefinizi geçersiniz. Bu kurbana da böyle alnımızın akıyla atlatmış oluruz. Çok teşekkür ederim Cengiz Bey. Allah muvaffak eylesin.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Hayırlı akşamlar.